Evet arkadaşlar, sondaj nedir, nasıl yapılır? Evet arkadaşlar, bu sondaj makinemiz sulu tip bir makine arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk önce çukurumuzu su ile dolduruyoruz arkadaşlar. Evet. Su ile dolduruyoruz. Emici hortumumuz suyu çekiyor. Santrafüje hortumlar vasıtasıyla roterimize kadar ne yapıyor? Suyu götürüyor. Roterinden sonra tizlerimizin ortası delik olduğu için matkaba kadar suyu basıyor. Matkap deldiği malzemeyi su vasıtasıyla bütün deldiği malzemeyi çukurun içine dolduruyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Tizlerimiz 2 metre 10 santim. Evet, görmüş olduğunuz makine elektrikli portatif makine, trifaze ile çalışıyor. Trifaze demek 380 ceyran demek.